B yolu yemedi. Bunlar bomba bekliyor yavrum. Yatalak bunlar. Ben size söyleyeyim ha.
Aha. Lasta bak, lasta hareketlere bak.
Bak be, bıçağı yiyordu, eğildi.
Balkonlarında kırmızı balkon. Moruk geliyorlar.
Biliyorum dayı.
Tam tersi gidiyorlar galiba moruk.
Sakin ol dayı.
<laughs> Moruk dude kesiyor. Sen rahat git. A geçti mi?
Sakin.
A gidiyor, A gidiyor moruk.
Bir tane kendi base'i var.
Yöneldiler gittiler diyorum ya.
İkinci midden gidiyor bu. Ha. Bir de Kızılay tarafında. Dur.
Bıçak atarsın.
Ay, ay, bıçağı.
Bıçak atsaydın ya şuna yapma.
Ananı sikeyim.
Geldi A.
Önde önde önde.
3.5'ta. Geliyor, geliyor.
Geldim. Mal balam.
Zula kazandı.
Zıbap.
Yo.
Bomba bölgelerini koru.
A, A tutuyorum ha.
Kanka ne vurdum ya. Çocuğa var ya. Yemin ediyorum ağzına soktum pompalıyı böyle.
<laughs> Duvara yapıştım. B döndüm.
B var.
B yolu var, B yolu.
B2. Canaz birinin. B2 Canaz. Efsane gelebilir sadece. Orada kontrollü bekliyorlar.
Ananı sikeyim seni. Kendi bezi. Sinipmiş.
Biri geri gitti.
Hı.
Biri geri gitti.
Tamam doğru.
Helal olsun. Kaç oradan kanka. İki canım var. Sen base'de yat.
İki canım var. Buradan atlarsam ölür müyüm acaba? Adam, adam.
Önde.
Oğlum aşağı ne atlıyorsun? Ambulanstan atla la deli.
Ambulans atladım da tutturamadım.
Bir tane B yolu geliyor. Sinip. Kapalı oyna lan. Düde.
Tamam ben gözükmüyorum şu an.
Kapalı zaten.
Sen kapalı oyna. Sen gözüküyorsun oradan.
Kapalı kapalı.
Gözükmüyorum ben. Kalçaları geri çektim.
Sen ne tür bir yaraksın ya.
Ya sen de bir şey beğenmiyorsun ha. Oynuyor ya adam.
Dayı, bak dayı. Bak gördün mü?
Ya oğlum bak susmuyor. Ya bak kendin konuşuyorsun işte ya.
Ne oldu? Nasıl bıçak attı la o?
A'da bu yavrum.
Çok da bile duyamadım seni.
Benim.
Lan.
Evet.
Evet.
Daha yeni bastı.
Base'in içinde.
Zula kazandı.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Kafaları yersin, kafaları.
Bıçak yiyeceğim diye yük oldu.
A mezarlıktayım ben ya. Basın.
Bana nereden sıkıyor ya? Biri sıkıyor.
Amına koydum.
Nerede Ömür?
Kırmızı.
Kırmızı ev sağ tarafta.
Dur lan, dur lan.
Zula kazandı.
Götünü deldim oğlum.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Lastron önden yolluyor. Ölüyor. <laughs>
<laughs>
Ben sona kaldım. Bir daha konuşamam.
Oğlum çok ayıp lan. Yemin ederim kardeşim izliyorum var ya.
Ya arkadaş.
Ben seni seviyorum ya.
Susmuyor amına koyayım, ben sona kalacağım.
Base'inde adam yok. Yeşile girdi, yeşile girdi. Yeşile girdi lan.
İndirdim abi.
Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Aşağı in, aşağı in. Bak.
İnanmadım adama. Yedim. Mermiyi.
Abi nasıl inanmazsın sen bana ya?
Öbür tarafa dolaşmıştır diye düşündüm daha.
Tamam neyse hadi bakalım.
Adı batmayan sıcağı lastik. Kes bıçağı, çek bıçağı. Geliyor adam.
A çevirdiler. A çevirdiler. A çevirdiler. Gelmez o.
Vuruyorlar. Last.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Aa, ananı sikeyim.
Oy.
Gladio kazandı.
O vurmadı. O vurmadı. Sinip vurdu seni. O vurmadı.
Arkamdaki
Bomba bölgelerini koru.
Aynen dayıcım.
şuradan saplıyordum. Bir saniye
Şuradan yeşile zıplayalım ya emmi.
beni görmüyor. İşte ama ben de görmüyorum.
Bak bak siniple vurdu beni kendi base'inden. İkinci mit, ikinci mit.
Tamam.
İkinci mit de sinip. Oy.
Sen nerede vurdu? Ben ambulans altına çekiliyorum. Basmanın mantığı yok. Bırak gelsinler pompa. Geliyor, hallederim diyor. Geliyor.
Canı bir B yolu.
Geliyor.
Bak bu
Dur dur.
Yine adamı öldürttünüz lan.
Tamam.
Ben bu saatten sonra maç saplarım.
Oo, bu çok iyiydi lan.
Keşke kursaydı dayım ya. Keşke kursaydı.
Onun canı çok az kanka.
Bomba kuruldu.
Ah be dayı.
Gladio kazandı.
Bu orospu evladı izliyor olabilir mi? Bilmiyorum.
Yok be abi ya.
Yok yok, sesini almışlar.
Yok ya.
Bomba bölgelerini koru.
Ben oradayken ateş edip duruyordu oraya çıkayım diye.
Ben bir B'ye gidebilir miyim? Bir kere.
Bak bu ilk ikisi var ya. Üçü bunların bıçakçı var. Haberiniz olsun. Ben bunları biliyorum. İlk üçü de bıçakçı ilk üç.
Dur ölme ya.
Bak adam sesin içinden vurdu beni ya.
Yatın üstüne ya. Yalandan el alıyorlar.
Vallahi sesin içinden vurdular beni.
Yeşil ev girdi.
Girsin abi.
Emmi.
Gelsin.
Sen de.
Sakin. Balkon bende.
Hala yeşil evde. Gösterme gösterme. Sinip var.
Lan iyi ki sessiz.
Sinip var. Mite gösterme. Bak. Yeşil eve çıktı.
Koşa koşa geldim böyle. Tam
O balkon değil.
Balkon.
Öbürkünden atlayacak. Mite gelecek yine. Emin ol.
Tamam sen balkona bak.
Balkon bende.
Bak gördün mü? Haşar.
Biriniz dönün. 2, 3 kişi burada mıyız?
Mümkün değil ya.
Dönerler böyle.
Yok. Efendim canım.
Abi sen balkon bakmaya devam et.
Değil mi?
Diyorum ben rahat.
Alırım. Çay?
Bomba kuruldu.
He?
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Haydi basın B. B yolundan gidiyorum.
Anlamadım. Yazdıracağım mı?
Tamam ben B yolundan gidiyorum. Tamam abi.
Tamam atarım ben sana atarım. Atarım.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Şimdi senin yanında
Bomba bölgelerini koru.
bir de İbo alayım bana. Attım dedim ya sana Serapcığım.
Ne oldu yaprağım?
Bast.
Ne oluyor lan? Niye AFK kaldı bu manyak?
Sniper'ı öldürdüm. Kendi base yerinde.
Bas bas. Bas ezelim. Bas. Bas arkanda arkanda arkanda.
Arkan arkan.
Helal.
Zula kazandı.
Ya niye vuruyorsun adamı bıçak ya?
Oğlum tam sana bıçak atıyordu lan.
Ya abi. Beni öldürecek ha.
Ben biliyorum arkamda olduğunu, ben bıçak koştum ileriye.
Bomba bölgelerini koru.
Kral bir tane attın yetmiyor mu be?
Hayır, öbürü istediğim adam vurmadı diye.
Ayda.
Neyse bir dakika yaparım.
Kardeş.
Ben ölürsem bile
Ama bak bıçak yeseydin. Bıçak yeseydin. Ama ben kardeşimi korurum yani.
Orospu çocuğu ya. Şeyde balkonda.
Balkon var. Ondan sonra şey var. Kır var.
Moruk ben dönüyorum.
Tamam ben oradayım be. Arkadayım.
İkisi de balkonda. İki tane balkon var.
O zaman B'deyim ben. Tamam.
İki balkon var. Sinip çık vur.
Biri B yoluna koştu, biri de şu küçük balkonda.
Tamam B'ye pustum abi.
Taarruz odayı taarruz. Kalan taarruz. Sinip değil. Oh yeah.
Var mı başka ses?
Yasin.
Balkon. Mid balkon.
Belli olmaz belki gelmiştir.
Yok tefecim.
Balkon. Yes sir.
Benim ben varım ben.
Hayır canım. Eyvallah. Emmi tek emmi. Aynen yani.
Dur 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 geldi.
Yemekhane.
Ya kapatamadım anladık ya.
Yavaş. Bir de.
Ben de farkındayım.
Biraz git de bombayı kurarken vur.
Sen az daha.
Kuramaz kuramaz. Bitti iş.
Kapatamadım ya sorma aynen. Benim mouse değişmem lazım. Güzel bir mouse.
Yakınız zaten o.
Zula kazandı.
Gördün mü?
<laughs> Zarlar.
Bomba bölgelerini koru.
Abi ben de korktum lan. Seni izliyordum ben. Ne oluyor lan dedim.
Bir tane şey var.
Yok, A'ya döndü.
Lan nasıl vuramadın onu dayı?
Al. Al.
Oh yeah.
Al. Al. Al.
Ama bak ben de sıkmıştım biliyor musun canım?
He?
Ben de sıkmıştım.
Ona mı?
Hı. Yo yo bırakmıyor. Emmi 14 canım var. Bence git.
Nereye?
3.5'a. Geriye. Geriye geriye. Heh. Saklan oraya dayı. Ama yapma öyle şeyler bak. Fıs fıs yapma bak. Vurur seni. Sen bırak. Boş ver.
Mustafa bu onların ilk üçü var ya. Ceyhun'u bilmiyorum da hepsi bıçakçılar.
Ha.
Nemrut bıçakçıları bunlar.
Ha. Allah'ını seversen.
Vallahi bak. <laughs> Ben bunlarla şu maçı alalım.
Bak ben sana söyleyeyim. Bu yeşil evden balkon atlayacak. Görürsün bak. Ne dersin?
Zula kazandı.
Gördün mü kardeşim?
Devre. Roller değişiyor.
Ceyhun Özcan. Patates.
Bombayı kur ve patlat.
Bas A'ya bas. A.
A. Ciddi misin? Emin misin? Sen bu konuda emin misin?
Ambulans altı. Efsane. Kaçmadıysa orada. Orada mı?
Adamın üstüne atladım.
Hadi be.
Gelin be kardeşim hadi ya.
Es helal be. Last diyorum. Bıçakçıyı kesti bıçak. O da onlar
Kurun biriniz hadi. Yemekhane mi?
Yemekhane var bir tane.
Tamam.
Bomba kuruldu.
bıçakçıyı kesti.
Açtım.
Bir tane de mit var.
Mid balkon.
Geldi 3.30'da. Öbürü de mitteydi.
Ses geldi.
Saldı bence oyun çocuk.
Bir canı var zaten ya. Çok
Ne uğraşma.
Zula kazandı.
Üçü de mefta.
Bombayı kur ve patlat.
Bir A daha yapalım. B bekleyecekler yine.
Ve
Yok. Tamam tamam tamam. Tamam. Seni aldırırız. Gerisi sıfır. Efsane kur ya. Orası temiz.
Bomba kuruldu.
B yolu. <laughs> Aa, perişan oldu ya.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Hacı orada program açma yapacağım.
Hadi bu sefer B gitmiyor.
Odaya giriş yapıldı.
Arkanız bende. Aleykümselam emmi.
Aleykümselam.
Sağ olun.
Şimdi orada. Bu piç bizi böyle nasıl vuruyor ya?
Sana ne?
Pingi de 53 ya.
Efsane. Acil.
Bomba kuruldu.
Kum sizin memlekete var.
İnşaata geçerse haber ver efsane. Seni ona göre korurum. Canı az. Canı az, canı az.
Bir tane B yolu.
Dur dur mor gidiyor arkasından.
Yok bir şey olmaz olsun korkma.
Biraz daha.
Baba.
Koş artık. Bak hala.
Ay. Hayır ben.
Adam adam adam.
Ya.
Adam adam. O da bıçakçı adam adam. Bıçakçıları kesiyorsun şu anda. Adam adam adam.
Zula kazandı.
Ah yavrum benim.
Maçı kazandın.
Bıçakçı olsa olsa bileyici olur.
Ya.
Vallahi var ya eğer emin olun bu üçü de bıçakçı bunların.
Vallahi ben bilmiyorum.
Ne işiniz var sizin rekte oğlum, akıllı olun lan manyak herifler.
En son direğin arkasında can çekişiyordu, gördün mü? <laughs>
<laughs> Uğur'u halleniyor. Arkasında ben onu halleniyorum. <laughs>